Yok yok.
Siirt Valiliği himayelerinde Kültür Turizm İl Müdürlüğü ve Siirt Belediyesi tarafından düzenlenen Nevruz Bayramı ve Bahar Şenlikleri Kızlar Tepesi Amfitiyatro'da coşku içinde kutlandı.
Buralara kara gözlü sevduğum geldi mi buralara?
Vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği kutlamalar saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Nevruz ateşinin yakılmasının ardından Siirt Valisi ve Belediye Başkan Vekili Osman Hacı Bektaşoğlu ve protokol üyeleri örs üzerine demir dövdü. Siirt 14 Eylül Anadolu Lisesi Edebiyatı Öğretmeni Çetin Yavuz tarafından günün anlam ve önemini belirten konuşmaların ardından Siirt Üniversitesi Halk Dansları ekibinin gösterileri büyük bir beğeni topladı. Siirt Belediyesi Amfitiyatro'da coşku içinde yapılan kutlamalara binlerce kişi takip etti. Nevruz etkinlikleri ve bahar şenlikleri kutlama programı ünlü sanatçı Resul Dindar'ın konseri ile devam etti.
Kesin mi? Kesin mi? Kesin mi? As kolunu. Bas gittim belli. Bas. Ben anlatamadım ya sen anlamadın. Ellere yağmur oldum bana damlamayız ya.
Higobadan aşağı akar dereler akar. Higobadan aşağı akar dereler. Biri birine bakar, güzeldir yaylaları.
Biri birine bakar.
Oyna dik oyna, kollar çubuk olacak. Oyna dik oyna, kollar çubuk olacak. Horonlu oynayanlar daha dik oynayacak. Horonda oynayanlar. Sefası, sürdü sefası.
Dostum verdi sirhane, bir günde hani.
Konserde sahne alan Resul Dindar, Karadeniz'e özgü şarkılarını sevenleriyle birlikte söyledi. Konser alanındaki tüm bölümler doldu. Vatandaşlar büyük ilgi gösterdi. Resul Dindar söylediği Karadeniz şarkılarıyla dinleyenlere unutulmaz bir konser programı yaşattı. Konser boyunca şarkılar hep bir ağızdan söylendi. Nevruz Bayramı kutlamalarına Siirt Valisi ve Belediye Başkan Vekili Osman Hacı Bektaşoğlu, Siirt Cumhuriyet Başsavcısı Muhammed Yasin Başbay, Siirt İdare Mahkemesi Başkanı Mehmet Altay, Siirt Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nihat Çındak, Vali Yardımcısı Fatih Kurt, kurum müdürleri, sivil toplum örgütlerinin temsilcileri ve binlerce vatandaş katıldı.